Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben gizli buton oynuyorum. Yeni gelmiş bu gizli buton arkadaşlar. Ve gireyim dedim. Videoda çekeyim dedim. Bakın gizli buton nerede şu anda? Ay, arkadaşlar öldüm ya şu anda. Geçiliyor zannetmiştim. Görünmez duvar var zannetmiştim. İşte böyle arkadaşlar gizli butonumuz. Burası çok güzel bir şey yani. Bu ne? Baldi galiba. Baldi'ye benziyor. Çünkü sopası var böyle elinde. Ay, arkadaşlar bildim galiba. Gerçekten de bildim arkadaşlar. Nasıl olur bu ya? Baldi oldu arkadaşlar karşımızda. Çünkü sopası var diye anladım ben. Çünkü başka kimin sopası olabilir ki öyle? Arkadaşlar. Acaba ben yemek alabilir miyim ki burada? Param varsa. Dur bir dakika. Ay, yeniden başladım ya. Ay bunlar bunlar çok kötü. Arkadaşlar bunlar en kötüsü ama hilesi tabii ki burada arkadaşlar. Ortasından geçiyorsunuz böyle arkadaşlar. Hilesi var bunun, böyle hile yapıyorsunuz işte. Bunun, bunları nasıl alacağım? Sadece iki milyar param var benim. Hayır. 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 Bunu yapamazsınız. Buna gelemez artık. Böyle de hile var arkadaşlar. Yeni şeyler gelmiş oyuna. Zaten ben bu gizli butonu biliyorum. Aa, ben kırmızı takım oldum. Ne yapacağız şimdi burada? Hiç oynadım yok. Aa! Kim bakalım daha çok toplayacak böyle. Ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım. Çalıyorsunuz beni. Oo, bakın bakın ne yapmışlar ya. Bakın arkadaşlar prolara bakın ne yapmışlar. Pro gibisiniz. Pro diyorum ama mavilere demiyorum tabii ki. Ama maviler pro gibi yapmışlar gene de. Mavileri de desem pro bile. Çok az süper kırmızı var burada ya, pembe diyecek. Ya bakın hilecilere bakın ya arkadaşlar. Yapamıyorum. İnanmıyorum arkadaşlar. Kırmızı takımı yenememiş ya. Hala iki tane param var benim. Aa, bu ne? Ya bu ne be? Ezikler gibi parkur çıktı arkadaşlar ya. Noob adam. Noob adamı görmüş olduk arkadaşlar. Bakalım kaç tane param var? Dört. Dört param aldı ya. Çok az bu. Üf, altı tane para da yetmez. Hemen alayım bunların hepsini. Bak kız uyanıksın ha. Uyanık.
Ben aldım onu. Oy son. Ama nasıl olur ya? Ben almıştım ya. Kızın hilesine bakın ya. Hilesine bakın. Ne, ne oldu ben? Arkadaşlar kim vurdu bu ki beni? Nasıl olur ki bu? Gene hilesini denemeden şunu yapacağım. Hayır. Hilesini deneyemedim. Bu da güzel, en güzel hileydi. Arkadaşlar bütün hileleri ben biliyorum ama bu kız daha çok hile biliyor. Hmm, butonu mu bulmaya çalışacağız? Gene mi bu ya? Hiç istemiyorum arkadaşlar bunu. Çok zor yani bulması. Paraları bile bulamıyoruz. sekiz tane param kaldı benim. Çok var hala ama. Ah, bir tane gitti buton. Doğrusu değilmiş ya. Doğrusunu inanmıyorum. Doğrusu ortada mıydı ya? Zaten ortaya bakmadık ki biz. Bu ne? Ben hayır diyorum. Bir şey yapacak. Kesin korkunç bir şey yapacak. Parkur verecek bize kesin. Ne oldu acaba bize arkadaşlar acaba? Bu ne böyle arkadaşlar ya? Bu ne? Nasıl bir şey bu böyle? Ben no dedim, beni aşağı attı. Yes desem ne olacaktı merak ediyorum ama bir yes'e basmayacağım. Kötü bir parkur gelirdi ama bu da kötü bir şey yani. Bu ne? Parkur. Parkur ben geçmeliyim. Bu ne böyle ya? Kim koydu bunu? Ha, para var para. Bu, bunlar ne böyle be? Arkadaşlar sıkıldım. Garip garip şeyler çıkıyor. İğrençsin ya. İğrenç bir şeyler çıkıyor böyle. Yumurtayla ne yapacağız oğlum ya? Üf. Ah, on tane param oldu, tamam aldık ya. Bu ne böyle ya? Ne yapıyorsun sen de? Hiçbir şey anlamadım senden. Bu kim ya arkadaşlar? Dur şuraya bakalım. Çünkü kıpırdıyor bu. Allah Allah. Kimse de yok oyunda. Arkadaşlar bilmiyorum tabii. O parayı almadan hemen yapayım. Parkuru geçtik zaten. Bu kadar mıydı parkur ya? Nasıl parkur? Buna <laughs> arkadaşlar bu ne be? Pasta yaptı pasta. Ya bu muydu zaten? Nasıl bir tane yarım pasta veriyorsun ya herkese? Bir tane yarım pasta. Nasıl bir şey bu? O tane param var da. Bakın kaç tane parama yetecek. Yemek almam lazım sadece benim ya. Bu yirmiye yetiyor. Ya sadece ördek yirmi arkadaşlar. Ördeke bakın. yirmi çıktı ördek ya. Ama yemeğim oldu en azından. Turta ama bir dilim ya. Bir dilimle doyarım zaten.
Doysam bile gene isteyeceğim yani pastadan ama bilmiyorum yani Blue'yuz arkadaşlar. Üf, bebek gibi konuşuyorum yani. Kusura bakmayın. Arkadaşları bulmaya çalışacağız. Mesela bu kaybolmuş ama ben buldum onu. Ama o daha çok kaybolmaya çalışıyor arkadaşlar. Çok zormuş ya bu şu labirent. Buldum onu. Kaçma, gel buraya. Gel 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 gel. Çabuk gel. Ay. Arkadaşlar acaba katil miydi bu oyun bu seferlik? Galiba katil yeriydi. Ya kim basıyor şu düğmelere ya? Arkadaşlar hep yeniden başlıyorum. Ama her neyse yani. Ay. on iki tane param var benim. İşte buna ben zor derim ama acaba yapabilir miyim arkadaşlar? Bakın. Bakın beni öldürtmeye çalışmayın. Roblox'u yenen ben olacağım. Arkadaşlar Roblox'taki prolar onlar arkadaşlar. Beni geçiyorlar her gün. Her gün bütün hangi oyuna girsem bütün oyunlara giriyorum ve herkes beni yeniyor. Orada evet arkadaşlar öldüm tabii ki. Zıplama yok çünkü var zannetmiştim. Hiç oynamadım bu çünkü bunu. Üf, arkadaşlar. İşte arkadaşlar. Dur bunlar kaç kişiler? bir, iki, üç, dört. dört kişiler bunlar arkadaşlar. dört kişi de pro arkadaşlar. Onların dört kişisi pro arkadaşlar. dört kişiler pro arkadaşlar. Pro pro. Ben de onların gibi pro olabilsem arkadaşlar. Gerçekten sıkıncı olmaz ama. Bu ne böyle? Bu kadar ne gördüm ben acaba? Kartopu yaşasın. Kartopu savaşı. Ben kaçıyorum. Ben korunuyorum. Hemen şöyle arkadaşlar korunuyorum. Doing. Ay kaç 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 kaç. Koş koş koş. Ay ben kurtulamayacağım bu kızdan ya. Bir kız böyle. Al kafana al kafana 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 kafana. Kafana atacağım. Kafana atacağım kızlar ya yapmayın. Arkadaşlar çok kızlar var burada ama kaç tane erkek var? Bir tane. <laughs> Bir tane erkek ne olur? Bir tane daha erkek. Orada iki tane erkek var. Biz de üç kişiyiz. Onlar da üç kişi arkadaşlar. Çok garip. Arkadaşlar çok az canım kalmış benim. İyi ki yaptım yani. Ay şunu da alalım. Arkadaşlar bu adam arkadaşlar nereye koşuyor bilmiyorum. Evet. Ay! Çok canım gitmeye başladı. Ben zıplayacağım galiba arkadaşlar. Zıplamak zorundayım. Tamam arkadaşlar çok zıplayacağım şimdi.
Dayanamazsınız yani. İşte öleceğimi biliyordum arkadaşlar. Öleceğimi biliyordum. Aa, yirmi bir tane şeyim var. Ördeği alalım artık arkadaşlar. Ördek gelsin bakalım. Evet. Tamam. Ördek. Guk guk. Çok güzelmiş ördek ya. Ben alayım şunu. Yine Baldi geldi. Baldi senden nefret ediyorum ya. Baldi oynamak seviyorum ben Baldi oynamak ama gerçek hayatta çıkması da çok kötü. Ama gerçek hayatta çıkmıyor. Şu anda Roblox'ta çıkıyor derken. Ya benim peşimdesin ya. Şu anda <laughs> ötekilerin peşinde değilsin yani. Çok ayıpsın. Ördeği aldık. Sesi dinleyin arkadaşlar. İşte arkadaşlar tabii öyle ses çıkıyor. Ça ça öyle ses çıkıyor. Çağır beni çağır. Öf. Arkadaşlar takipçilerim oyunda değil şu anda. Çünkü burada çok az kişiyiz. Bir de oyunda değil takipçilerim. Sadece bir tane takipçim var. O da ne? Kimdi o ya? O da ne? Ay. Göremiyorum arkadaşlar onu. Oyunda. Heh. Arkadaşlar işte. Bu, burada arkadaşlar. Leyla burada. İşte benim Leyla arkadaşım burada. Benim gibi saçı var. Sarı. Benim gibi elbisesi yok ama tabii ki. Arkadaşlar. Çok güzel. Benim gibi azıcık iki saçları. Ay! Çok korktum. Leyla ile ölmedik. <gasps> Ay, çok bomba geldi buraya. Leyla gibi bir prosu olmaz arkadaşlar. Leyla da pro biliyorsunuz. Ötekiler gibi, yabancılar gibi pro. Leyla da pro olur tabii ki. Her zaman sadece o da beni yeniyor. Bu da kim böyle? O da benim gibi aynı saçı sahip arkadaşlar. Bu da bak bunu bunu yapacağını düşünmüyorum. İnan inanmıyorum. İnanmıyorum arkadaşlar. Her gün ölüyorum burada. Bugün çok öldüm arkadaşlar ama artık yapacak bir şey yok ya. Ölmek zorundayım. Ay oyun kafasına zıplayacağım. Arkadaşlar yenemiyorum bir türlü ya. Videomu zaten güzel yapabildim mi acaba bilmiyorum tabii ki. Oo geldik. Yemek alarsam arkadaşlar tabii ki de videoyu bitireceğim arkadaşlar yemeğim olduğuna. Yemek kalacak kadar param yok. Oo yeni bir şey gelmiş arkadaşlar. O da yüz yetiyor. O zaman hiç ölmeyeceğim ve başlayacağım. Zaten çok çok canım var.
Şöyle alalım. Arkadaşlar şimdi bekleyeceğim. Hı. Tamam arkadaşlar. Bekliyorum ve atladım. But but. Zıplıyorum arkadaşlar. Ne için biliyor musun? Ölmemek için. Dünyada. Ölmemek için yapıyorum. Ama, ama herkes yenecek galiba. Herkes yendi. on dokuz tane param oldu ya. yüz zannetmiştim. Arkadaşlar yemeğim olabildi mi ya? Acaba? Yemeğim olamadı arkadaşlar. Neyse ben videoyu bitireyim. Bir sonraki videoda arkadaşlar yemek bulacağım ben artık gizli butonda. Hoşçakalın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın.